Sen de mi korkuyor? Sen de mi kaçıyor o güzel kızım benim? Korkuyor mu? Gel annem gel gel gel. Senin orada ne işin var senin? Gel güzel kızım benim.
Önüme gelir belki. Gelir misin kız? Çıksam alırım aslında. Ya da şu masayı bir kaldırsan üstüne gelir.
Canım. Güzel kızım benim, oraya nasıl çıktın sen?
İnemiyor mu?
Annem bilmiyor. İner iner inmesine. Bu annesi galiba bekliyor bak.
Sanki inemiyor gibi geldi.
Sen annesi misin yavrum? Hı. Yoksa senden mi kaçıyor? Güzelim benim. Canım gel paşam gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Düşeceksin aşağıya. <laughs> Bak bak ta tepelere tırmanıyor. Bak bak nerelere tırmanıyor bak. Gel gel kara kız. Kara kız gel, düşeceksin. Gel gel düşeceksin gel. Gel gel kuzum gel kuzum gel. Hadi geri dön geri dön. Annem onlarla oynuyor bak bak bak. Ağacın tohumlarıyla oynuyor. Nasıl da tırmanmış bu ağaca. Kuzum gelecek yavrum gelecek, alacağız onu aşağıya. Korkma emi kuzum. Kuzum korkma, gitti mi sen yavrun mu gitti? He? Tepelere senin yavrun mu tırmandı? Nereye gitti senin yavrun? Ha? Senin yavrun mu çıktı ağaca? Ta tepeye geziyor. Gel annem gel gel. Kara kız gel gel paşam gel, ben seni alayım gel. Gel kara kız gel. Ben seni alacağım gel oğlum gel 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 anne gel anne. Gel anne paşam gel anne hadi oğlum. Gel. Gel anne gel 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 güzel kızım benim gel. Gel. Cimcime gel yavrum gel.
Gel, annesini alacak, gel.
İnemiyor mu gibi mi?
Bilmiyor, inemiyor herhalde. İnemiyor.
Şöyle yapayım. Çantamı tutayım. Gel buraya gel.
Ondan korkardır.
Gel.
Hadi gel kızım, gel. İnse çantanın üzerine, iniyor, iniyor. İniyor. Annem. İndi çanta. Yok, inmemiş, arkaya gitti. <laughs>
Elimde çanta olmasa elimle alırım şu an.
Yetişebilir miydiniz?
Ha, gelecek herhalde. Gel.
İnşallah çantaya. Hadi oğlum, hadi kızım, hadi, hadi benim güzel kızım. Kara kız.
Ha, geliyor geliyor. Abi inebiliyor musun?
Aa, iniyor. Dur hele, çantanın arkasından gitti.
Tamam oldu abi.
Şöyle tut ablacığım ya çantanı. Gel.
Sen çantamı tut.
Hemen oradan çabucak alın ki yukarı kaçmasın.
Bıraksana çantayı.
Çabuk çabuk çabuk. Hemen yukarı kaçmasın.
Evet.
Heh.
Öyle kaptı.
Evet. <laughs> İşlem tamamdır. Canım. Nasıl da tırmanmıştı ağacın tepesine.
İlgi istiyormuş ya.
Aynen aynen. Teşekkürler abisi. <laughs> Bu da annesi mi ne? Bu da onu bekliyor. Annesi galiba.
Ha, bu erkek muhtemelen de o yüzden.
Annesi herhalde bu.